Oo.
Sevgili arkadaşlar, şimdi biz organeller kısmı bizim için önemli.
Hocam.
Şu tabloyu da bilmeniz gerekiyor. Biz organelleri zarlı ya da tek zarlı ya da çift zarlı olarak gruplandıracağız. Öncelikli olarak zarsız organellerimiz var. Tek zardan oluşan organellerimiz var. Çift zardan oluşan organellerimiz var. Ve bir de arkadaşlar kendisini kendisini eşleyebilen eşleyebilen organellerimiz mevcuttur. Öncelikli olarak zarsız organellere bakalım.
Ribozom ve peroksizom.
İki tane zarsız organelimiz vardır. Biri ribozomdur. Bir diğeri ise arkadaşlar sentrozom dediğimiz organeldir. Tek zarlı olanlarda arkadaşlar bunlarda etrafında tek bir zarı oluyor. Bunlar prokaryotlarda bulunamaz. Çünkü prokaryot dediğimiz ilkel hücrelerde zarlı organel yoktur. Bunlar sadece eukaryotlarda bulunur. Kimdir bunlar? Endoplazmik retikulum, Golgi, koful, lizozom, peroksizom.
Golgi, koful, lizozom, Hmm.
Peroksizom. Arkadaşlar bunlar hücrede bulunan tek zarlı organellerimizdir. Çift zarlı organellere baktığımızda mitokondri. Arkadaşlar plastitler diyorum doğrudan.
Kloroplast,
Plastitler diyorum. Ama bu plastitlerin ne olduğunu bilmek zorundasın. Bir, kloroplast, lökoplast ve kromoplast.
Lokoplast. Kromoplast,
Bunlar da arkadaşlar, bunlar da çift zarlı olan organellerdir. Dikkat! Bir şeyden bahsedeceğim. Farklı renkte yazıyorum arkadaşlar. Çekirdek. Çekirdek de çift zarlıdır ama dikkat! Çekirdek organel değildir.
Değil.
Buna dikkat edin. Size dese ki aşağıda ya da dese ki yukarıda. Yukarıda verilen yapılardan hangileri? Bak yapı diyor. Organel demiyor. Yukarıda verilen yapılardan hangileri, yukarıda verilen yapılardan hangileri çift zarlıdır derse çekirdeği sayın. Bak yapı dedi çünkü.
Ha, doğru.
Ama dese ki yukarıda verilen organellerden hangileri çift zarlıdır derse çekirdeği saymayın. Çünkü çekirdek bir organel değildir. İşte soruda dikkat edeceğiniz nokta bu. Bakın biyoloji zor soru gelen bir branş değildir. Sadece dikkat isteyen bir dal, bilim dalıdır. Dolayısıyla soruları dikkatli okumanız gerekiyor. Efendim Elif.
Hocam e, tek zarlı ya da çift zarlı olması neyi değiştiriyor ki?
Bakacağız neyi değiştirdiğine. Sevgili arkadaşlar, şunlar endosimbiyosis hipotezine göre oluştuğu ifade ediliyor. Endosimbiyosis kurallarına göre, hipotezine göre oluştuğu ifade ediliyor. Bu yüzden mitokondri ve kloroplastın çift zarlı olması bazı şeyleri değiştirecektir. Bakalım kendisini eşleyenler kimlerdir? Sevgili arkadaşlar, bir kere unutmayın, çift zarlı olanların tamamı organel veya yapı fark etmez, kendisini eşler. Yani mitokondri kendisini eşler.
Plastitler kendisini eşler. Çekirdek, yalnız dikkat, çekirdek ne değildir? Bir organel değildir.
Organel değildir.
Bir de arkadaşlar burada onuncu sınıfta görmüş olduğunuz hücre bölünmelerinde sentrozomun eşlendiğini biliyorsunuz. Sentrozom S evresinde, interfazın S evresinde eşlenir diyorsunuz. Tamam mı? Bakın bu tabloyu bilin. Bu tabloyu bilirseniz bazı soruları rahatlıkla yapabileceksiniz. Biz öncelikli olarak zarsız organellere bakacağız. Zarsız organellerimizden ilki tüm canlılarda ortak olan en küçük organel. En küçük organelimiz budur. Sevgili arkadaşlar, bu organelin ismi ribozomdur. Ribozom, dikkat, tüm hücrelerde bulunur ifadesi doğru olmaz.
Niye?
Tekrar söylüyorum.
Canlı hücrelerde mi?
Ribozom tüm canlı hücrelerde bulunur ifadesi yanlış bir ifadedir.
Ortak değil midir?
Tekrar söylüyorum bak. Ribozom tüm canlı hücrelerde bulunur ifadesi yanlış bir ifadedir.
Kimde bulunmuyor?
Olgun alyuvarında bulunmuyor.
Ha.
Bak bozuyor. Bitti. Bak buradan kaçırırsın. Dikkat et buraya. Tüm canlı hücrelerde ribozom vardır ifadesi yanlış bir ifadedir. Olgun alyuvar hücrelerimizde bulunmamaktadır. O zaman doğru cevap ne?
Olgunlar var hiçbir şey mi?
Evet. Doğru cevap ne? Virüsle hariç. Doğru cevabımız ne? Doğru söylem nasıl olması lazım? Tüm canlılarda. Bu doğru bir ifadedir.
Hmm.
Tüm canlılarda ribozom ortak bulunur. Tüm canlılarda ribozom ortak bulunur. Sizi yakalayacakları nokta bu. Ben Allah'ın izniyle soru kitabı yazmaya başladığımda, yani soru yazarı olduğumda emin olun <laughs> emin olun bu tarz soruyu koyacağım sorularıma. Yani testime mutlaka bu soru tipini yerleştireceğim.
Ya inanıyoruz size hocam, inanıyoruz.
Hocam bekliyoruz.
Merveciğim teşekkür ederim. Yani şu videolar bittiği anda soru yazarlığına başlayacağız inşallah.
Açık mıdır?
Evet, açıktır.
Aa, açık.
Evet. Tüm canlılarda ortak bulunur. Kimlerde bulunmaz onu bilin. Virüse zaten canlı diyemiyoruz, cansız da diyemiyoruz. Virüs bir organizmadır. Virüsler, virüsler ve olgun al yuvar. Hayvanlardaki olgun al yuvarlarda bulunmaz.
Hocam, virüsler niye sınıflandırmaya dahil değil bu arada?
He canım.
Çünkü canlı değil.
Virüsler aslında sınıflandırmaya dahil.
Ama biz göstermiyoruz.
Evet, biz göstermiyoruz size.
Neden?
Yoksa normalde virüsler var. Biz canlıları prokaryot, ökaryot diye gruplandırırken ayrı bir basamak daha kuruyoruz aslında.
Belli değil. Hmm.
Ş- şöyle yapıyoruz. Yani çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çünkü e, müfredatta olmayan bir şey. Ama sen sorduğun için sana cevap vereyim. Biz sınıflandırma yaparken şöyle yapıyoruz.
Diyoruz ki
Canlılar.
evet, canlılar bir hücresel yapı göstermeyen, bir de diyoruz ki hücresel yapı gösteren şeklinde gruplandırıyoruz. Hücresel yapı göstermeyen virüstür. Yani hücre gibi bir yapısı yoktur. Hücresel yapıyı gösterenleri de ikiye ayırıyoruz. Prokaryot, ökaryot.
Ökaryot.
Sonra bunları gruplandırıyorsun. Bakteri, arke alemi, bilmem ne alemi diyorsun. Anlatabildim mi? Normalde sınıflandırmada eskiden biz gösteriyorduk. Ben mesela hatırlıyorum iki bin onlarda on birlerde bu bu şekilde anlatıyorduk. Ama şimdi anlatılmıyor. Kafanız karışmasın diye. Direkt hücresel yapı göstermez diye geç.
Bizi cahilleştiriyorlar.
Estağfurullah. Gereksiz bilgi yani, bilsen ne olacak yani? Bence çoğu şey, evet, bence de çoğu şeyi daha çıkarmaları lazım.
Bunları da
Yani biraz daha yalın yapmaları lazım. Bir öğrenci şimdi şöyle düşün. Öğrenci tek bir ders çalışmayacak ki. Biyolojisi var, matematiği var, fiziği var, kimyası var, e, bilmem Türkçesi var, geometrisi var.
A Y T'si ayrı, T Y T'si ayrı hocam.
o zaman soru sayısını
Yani altı yedi tane altı
Allah razı
arttırsınlar.
yedi tane altı yedi tane şey var.
olsun.
Şu kapıyı kapat. altı yedi tane arkadaşlar branş var. Şimdi her branştan bu kadar konu verdiğinizi düşünseniz yani bu, bu bir beyin yani ne kadarını alabilir?
Bir de az kalır.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, mesela yurt dışında durum bu şekilde değil. Çok bizim öğrenciler mesela bir yurt dışındaki çocukla bir bizim Türkiye'deki bir öğrenciyi yan yana getirsek, aynı testi versek bizimkiler daha iyi yapacaktır. Çünkü onlara sadece temel düzeyde veriliyor. Temel düzeyde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Bak bunu bilmeyen yoktur yani. Bak bu temel bir bilgidir. Ama ondan şu, bilmem şuradan şunu göreceğim, indireceğim, bundan bilmem ne yapacağım. Saçma sapan şeyler yani. Dolayısıyla arkadaşlar inşallah düzeltilir. Yani benim umudum o yönde.
İnşallah yurt dışına giderim.
Düzeltmesi, düzeltilmesi lazım. Düzeltilmezse eğer bir gün Milli Eğitim Bakanı olursam ben düzelteceğim. Size söz. Evet.
Hocam canı gönülden inanıyorum.
Virüs, virüslerde ve olgun alyuvarlarda arkadaşlar ribozom organeli bulunmamaktadır. Onlar da diğerlerinde vardır. En küçük organeldir. Unutmayın. En küçük organeldir. Hatta hatta büyüklüğü prokaryot ökaryotta bile değişiyor. S denilen bir bilim bilimi var arkadaşlar. Prokaryotlarda kırk S civarında bir büyüklüğe sahip. Ökaryotlarda yetmiş seksen S büyüklüğünde. Tabii büyüklüğü ne yapıyor? Canlıdan canlıya da ne yapabilir arkadaşlar? Farklılık gösterebilir. Çok önemli değil ama yine de söylemiş olalım. Sevgili arkadaşlar, ben size protein sentezini anlatırken şundan da bahsetmiştim. Ribozom iki alt birimden oluşur. İki alt birimden oluşur.
R
Bunlardan ilki, ha harikasın.
Ha, küçük alt birim büyük alt birim.
Şimdi sevgili arkadaşlar, biri büyük alt birimdir.
Bir de küçük alt
Büyük alt birimimiz protein yapılıdır arkadaşlar. Diğeri ise küçük alt birimdir.
R R N A.
R
Arkadaşlar küçük alt birimde R R N A yapılıdır. Peki R R N A, R N A bir nükleik asit değil mi?
Ribozomal R N A.
Bak nükleik asit de proteinden oluşmuş. O zaman şunu söyleyebilirim. Bak bu çıkacak bir soru işte. Ribozom nükleo protein yapılıdır.
Doğru.
Evet.
İşte doğru ve sınavda çıkabilecek bir sorudur. Tamam mı? Nükleoprotein ne demek? Nükleik asit ve proteinden oluşan demektir arkadaşlar. Tamam mı? Nükleik asit ve proteinden oluşan bir yapıdır diyoruz. Şekil olarak da şöyle gösterirler. Şu büyük alt birim, şu da arkadaşlar küçük alt birim. Küçük alt birim ribozomal R N A'dan, büyük alt birim ise arkadaşlar proteinden oluşur. Bakın normal şartlarda, normal şartlarda protein sentezi olmadığı müddetçe büyük ve küçük alt birimler birbirinden ayrıdır. Yani ribozom inaktiftir. Sentez olacağı vakit bir araya gelir. Sentez olacağı vakit bir araya gelir. Yani aslında şu şekilde göstermemiz lazım. Bunlar arkadaşlar şu büyük alt birim protein yapılı. Şu da küçük alt birim. Bu da R R N A yapılıdır. Aslında ribozom bu şekildedir, ayrıdır. Daha sonra bir araya geliyor. Sentez olacağı vakit bir araya geliyor. Sentez olacağı vakit bir araya geliyor ve ribozom, aktif ribozom oluşmuş oluyor. Yani iş yapabilecek, protein sentezini yapabilecek bir ribozom e, oluşmuş olacaktır diyoruz. Sentez tamamlandıktan sonra tekrar ayrılır. Sentez tamamlandıktan sonra tekrar ayrılır diyoruz. Ha, şunu da bilin, protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde çok sayıda, çok sayıda ribozom bir araya evet gelerek arkadaşlar polizom ya da buna poliribozom da diyebilirsin.
Poliribozom mu?
Poliribozom da diyebilirsin. Oluşur. Ama özellikle arkadaşlar protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde bu işler gerçekleşir diyoruz. Yani şu şekilde çok sayıda ribozom bir araya gelecek ve poliribozomu oluşmuş olacak. Tamam? Bunların her birisi bir ribozom ise arkadaşlar çok sayıda olduğu için polizom adını vermiş olacağız. Görevi de zaten söylüyoruz sabahtan beri. Arkadaşlar görevi nedir?
Sentezi.
Neye göre ama? D N A'daki
Anlamda M R N A'ya göre.
Şifreye göre.
şifreye göre, evet şifreyi M R N A getiriyor.
Şeye göre sen.
Şifreye göre protein sentezler. Tüm enzimler, tüm enzimler protein yapılı olduğuna göre o zaman enzimlerin sentezinde de işlevi vardır diyebilir misiniz?
Evet.
Tabii ki diyeceksiniz. Çünkü ister basit olsun ister bileşik enzim olsun. Protein olmazsa iki enzim de oluşmayacaktır.
Evet.
Bu yüzden ribozoma nedir diyor arkadaşlar? İhtiyacımız vardır diyoruz. Var mı soracağınız bir şey?
Hayır.
Ribozom bu kadar arkadaşlar.
Neden çok sayıda ribozom bir araya geliyor?
Çünkü pro, protein sentezi yoğun olabiliyor.
Daha çok ribozom.
Mesela karaciğerde olabiliyor. Mesela böbrekte olabilir ya da beyinde olabilir. Bu yüzden polizom şeklinde olacaktır. Soracağınız bir şey yoksa geçiyorum ha.
Geçin hocam. Yok vallahi.
Peki. Sentrozomu yazıyorum şuraya. Sentrozom.
Niye hücrelerin
Arkadaşlar
Yoktu.
oluşu, oluşturur?
ee,
Sadece hayvan hücreleri.
Sentrozom
evet söyleyeceğim.
Bitkilerde yok.
Şunları arkadaşlar şu e, tek zarlı ve çift zarları yarınki derse bırakacağım. Belki yarınki ders biraz uzayabilir. E, şimdi zarsız olanları da bitirip e, videomuzu sonlandırmış olacağız. Haberiniz olsun. Sentrozom kimlerde bulunur? Bu çok denemelerde çok geliyor. Öğrenciler çok sıkıntı yapıyorlar kendilerine. Sevgili arkadaşlar, sentrozom bir.
Hayvan hücreleri.
Hayvanlarda. iki. Gerçek mantarlarda. üç. Arkadaşlar ilkel bitkilerde.
Nasıl yani?
İlkel bitki dediğimizde öğrenci karıştırıyor.
Büyük yapraklılar değil mi?
Sevgili arkadaşlar, karayosunu,
Ha.
eğrelti otu.
Hmm, nasıl ilkel ya?
Bildiğin ilkel, yani bunlar normal tam gerçek bitki olarak ifade edilemiyor.
Bebek bulamadım.
Yani yaşam şartları olarak baktığında, gelişim sürecine baktığında normal şu gördüğün bir ağaç gibi değildir bunlar.
Hı hı.
Basit, ilkel bir yapıya sahip.
Tüm mantarlarda var.
Ondan sonra ciğer otları.
Mantar gibi geldi.
Evet, ee, bira mayası demeyelim. Yani gerçek mantar dediğimiz şapkalı mantardan bahsediyoruz. Evet, karayosunu, eğrelti otu, ciğer otları gibi ilkel bitkilerde arkadaşlar bulunabilir. Ama dikkat, dikkat, gelişmiş, bir dakika şunu tamamlayayım cümleyi. Bitkilerde bulunur diyeceğiz. Ama dikkat dedim, gelişmiş bitkilerde yoktur.
Bitkilerde.
Mesela kapalı tohumlarda yoktur. Açık tohumlarda bulunmaz. Yani şu ağaçta, şu etrafta çevrede gördüğünüz ağaçlarda sentrozom olmaz. Onlarda sentrozom yapısı yoktur. Tamam mı? Peki arkadaşlar bir çift sentriyolden oluşur?
Bir çift sentriyolden oluşur. Görevi İ ipliklerini oluşturmaktır. Bazen sorularda size sentrozomu demez de sentriyoldir.
Mikrotübüller oluşturursa.
Sentriyo, sentriyol ile sentrozomun çok farklı olmadığını bilin. Sentriyol, sentrozomun yapısındaki yapının adıdır. Tamam mı? Bu yüzden lütfen sorulara dikkat edin.
Hocam tekrar edebilir misiniz?
Birbirine bazen diyorum sentrozomu vermeyebilir soruda. Size doğrudan sentriyol der.
Ha.
Sentriyol, sentrozomun yapısındaki moleküldür arkadaşlar. Yapıya biz diyoruz. Evet, mikrotübül yapılıdır diyebiliriz. Birbirine dik konumludur arkadaşlar. Şuraya mı çizsem? Birbirine dik konumludur. Birbirine dik konumludur.
Ne kadar küçük çizdiniz.
Tabii ben bunların hepsini çizemiyorum çünkü dokuz tane olur. Her birisinde üç tane var.
Üçer tane var, yirmi yedi tane.
Toplamda dokuz tane. Evet, yirmi yedi tane. Evet. Vay.
Çalışıp geldim.
Ya iyi işte güzel. Tabii hepsini sığdıramadım arkadaşlar ama şu yuvarlaklardan arkadaşlar, şu çember olanlardan e, dokuz tane var. Her birisinde üçer tane var arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi yedi tanedir. Sayısı çok önemli değil ama bilin şey olarak şu şekilde birbirine dik konumlu bir çift sentriyol. Şunlar sentriyoldür arkadaşlar. Şöyle uzuyor bu şekilde. Tamam mı? Bunlara biz sentriyol diyoruz. Sentriyoller birbirine dik konumda. Bakın doksan derecelik bir açıyla şu şekilde dik konumludur diyoruz. Şimdi İ ipliklerini oluşturur değil mi? İ iplikleri bitkilerde de oluşuyor değil mi? E şimdi bitkilerde sentrozom yapısı yoktur ki.
Mikrotübül.
Ama mikrotübül yapısı her ikisinde de ortaktır. Hücre iskeletinin yapısıdır çünkü.
Hı hı.
Sentriyol şey özür dilerim. Mikrotübül yapısı hem hayvan hücrelerinde vardır hem bitki hücrelerinde vardır. Hayvan hücrelerinde mikrotübül sentriyollere dönüşmüş ve sentrozom organelini oluşturmuştur. Ama bitki hücrelerinde doğrudan sitoplazmada bulunuyor. Yani değişmemiştir. Bu yüzden bitkilerde İ ipliklerini özel proteinler oluşturur. O özel protein dediği şey mikrotübül yapısıdır. Zaten sentrozomun yapısında bulunan şu yapılar da mikrotübüldür.
Tübülün proteininden mi oluşuyor?
Evet, tübülin proteininden oluşur. Mikrotübül yapılıdır, tübülin proteinden oluşur. Burası anlaşıldı mı dediğim?
Evet.
Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar, gelişmiş yapılı bitkilerde sentrozom, sentriyol yapısı yoktur. Ama İ ipliği oluşumu hem hayvan hücrelerinde hem bitki hücrelerinde ortaktır. Hayvan hücrelerinde Sentriyoller ya da sentrozom iğ ipliklerini oluştururken bitki hücrelerinde bitki hücrelerinde sitoplazmada bulunan özel proteinler oluşturur. Bu yapının ismi mikrotübül yapısıdır. Zaten şeyde de sentriyollerde de bulunan yapı mikrotübüldür. Mikrotübül hayvan hücrelerinde sentriyolleri oluşturmuş, sentrozoma dönüşmüş, yani bir organele dönüşmüş. Bitki hücrelerinde ise doğrudan sitoplazmada bulunuyor. Yani herhangi bir yapıya dönüşmemiştir. Farkı bu sadece. Tamam mı? Evet, dikkat edin, soru gelecektir. Şunu söylemedik ama burada söyledim az önce. Kendisini eşleyebiliyor mu? Evet. İnterfaz evresinde, hücre döngüsünde interfaz yani hazırlık evresinin S evresinde, S evresinde D N A ile birlikte eğer varsa sentrozom eşlenir diyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bu derste burayı da bırakmış olalım, bitirmiş olalım. Bir sonraki dersimizde dediğim gibi tek zarlı ve çift zarlı organelleri işler. Daha sonra da çekirdek, hücre iskeleti söyleyip hücreyi bitirmiş olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.